Eyle. Bin Nebiyyi ve alih ve bil Fatihati ma'as selavat.
Şimdi sıra geldi Hacı Muharrem abinin yuxusunu qaçırtmağa. Görəsən bir sənədə nə olub, Hacı Məhərrəm abi nə yapıb, ehtiyatlarından nə qatıb? Cəmaatımızda nə olub, nə olmayıbdır, kim nə deyib? Qeybət deyil, amma biraz söhbət. Məşəd abi, başın görünür. Şimdi bu seneki aksar, yeni aksesuarımızla programımızı başlatırız. Şimdi ilk olarak şiirini okuması için şair kardeşimiz Muharrem Poyraz'ı buraya davet ediyoruz. Hacı Muharrem Poyraz'ı.
Hepinizin Nevruz Bayramı kutlu olsun. Nevruz Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını dilerim. Asırlar öncesinden geliyor bugünün sesi, dostluk, kardeşlik, barış eşlik ediyor bugüne. Omuzlar birleşirken kalpler coşuyor, Nevruz Bayramı bugün. Nefret boyun büküyor, dostluk gülüyor bugün. Gözlere can geliyor, kaçışıyor şimdi hüzün. Eller birleşirken kardeşlik fısıldıyor, Nevruz Bayramı bugün. Atalarım asırlardır kutlar bugünü. Bir başka olur doğanın düğünü. Bütün yöreleri sarmıştır Nevruz ürünü, hiç bozulmayacak bir kültür ürünü. Bu bayram cihanın bayramı, soy ayrım dinlemez. Bu bayram dostluk bayramı, kin nefret istemez. Ehl-i Beyt mektebi el ele, omuz omuza, bu güç hiç tükenmez. Dostluk, kardeşlik zamanıdır bu Nevruz Bayramı. Bir ateş yakalım bugün, karanlıkları aydınlatsın, her yan ışık saçsın, nur saçsın. Bugün Birlik olunmalıdır. Bir yürek olmalıdır. Hizmet mektep olmalıdır. Hepinizin Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Onlar bir efsane. Onlar Orta Doğu ve Balkanların en iyi haber ve reklam sunucuları. Şimdi habercimiz Hacı Fərəcullah ve yardımcısı Nino Səfər. Alkışlarla. Alkış, alkış.
Selamun aleyküm əziz qonaqlar. Aleyküm selam dedim. Əziz qonaqlar, gecəniz xeyir, bayramınız mübarək olsun. Əzizlərin ölənlərinə rəhmət, Allahdan rəhmət diləyirik. Qalanlara da Allahdan sağlıq, səlamət və iman dolu bir ömür təmənni edirik. Nice Ali bayramlarına inşallah hep beraber. İndi sizə bir sənədir yığdığımız xəbərləri sunmaq istəyirəm, amma bir möhkəm alqış. Yenə xəbərləri sunacağım, amma öncə bir bizə bir Levent qardaşımızdan para qazanmaq üçün bir xəbərlər. Amma möhkəm alqışlar, belə yavaş alqış da, möhkəm.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu əziz cemaat. Nevruz bayramınız mübarək olsun. Bu sənəki reklamımız əməli yaşı. Dünya hələ belə bir dərman görməyib. Öskürəyə, asqırağa, keçəlliyə tələsik çözüm. Duzcadan əl dəymədən yığıb gətirdik. İranlı Əbdüləli əminin onayından keçirdik. Ömrü uzadar, ilaç alıb pulunuzu ziyan etməyin. Hər sabah bir qab əməli yaşı yeyin və fərqi görün. Cavanlaşacaqsınız. Hər kəsə göstərin. Adres İdrilərin orası.
Evet, şimdi geçiyoruz əziz qonaqlarımızın Xeyirli xəbərlərdir inşallah. Əhl-i Beyt Camisi üçüncü Əhl-i Beyt Camisi üçüncü Nevruz Bayramını Brüksel'de cemaati yığıp kutladı. Hep beraber inşallah. Belçika polisi geçen sene amilde topladığı kağıtsız beçaraların yüzünü danladıktan sonra elə e, onlara oturma kağıdı verdi. Üzünü danladıktan sonra. Evet, bir tane şok haberimiz var. Kasıpçılık Belçika'nı yandırıp külünü çıkartmaya devam ediyor. Cemaat çok zor durumlar geçiriyor. Ve şimdi de transport, transport dünyasının önde gelen liderlerinden Haluk Artan Taşı diyeceğim ama bak oradan hoşuna gelir, sana demeyeceğim. Evet. Tramvaylar ceyran parasının çokluğundan eski zamandaki kimin at koşulup çekilecekler. Daha ceyrana çok. Millet arabasını satıp at aldığı için Hacı Serkan Midas'ı kapatıp at nalı değiştirme dükkanı açacağını açıkladı. Evet. Bir tane çay aldım buna. Çay ver. Şehmettin canım benim. Bel- Belçika'da krizden dolayı bütün cemaat ekin ekmeye yöneldiği için Belçika devleti Belçika'da toprak mahsulleri ofisi açacağını açıkladı. Evet, şimdi para kazanmak için önce bir alkış, sonra reklamlara gidiyoruz. Sağ olasın Şehmettin.
Öz ığdırlı intərim. Daha iş tapmaqdan qorxmayın. İşi biz sizə tapırıq. Adınızı yazdırın, biraz da bizə pul verin. Biz də sizin işinizi tapşıraq Allaha. Allah kərimdir. Biz sizə inşallah iş taparıq. Diliniz yoxdur deyə qorxmayın. Məsləyiniz yoxdur, bir şey olmaz. Öz ığdırlı intərim. Sizə gözəl bir iş tapacaq. Adres Lakin kanalının o alt tərəfi. Vafalıdırsa bu alt tərəfi.
Evet, haberlerimize devam ediyoruz. İndiyə qədər peşin çalışan Aldi, Lidl, Colruyt, gecə bazarı krizden dolayı daha pazı parasına, çapa parasına, pamuk parasına satışları başlatmışlar. Herkese haber olsun. Evet, şimdi kötü bir haberimiz var. Belçika'da oğurçuluk alıp başını gedir. En çok da patronların yakasından yapışır. Cemaate, cemaatte ne para koydular, ne mazot koydular, ne de huzur. Oğurçulardan baş eləməyən Belçika polisi hər oğurçuyu öz məhəlləsinə bəhçə elədi ki, daha oğurçuluq eləməsin. Evet. Şimdi transport krallarından Haluk vatandaş hakkında güzel bir haber sunacağız. Kasıpçılığın yüzünden oğurçular her şeye tamak eləyirlər. Keçən sənə A M P'yə tik, heykəli tikilən Haluk'un, tabi heykəli altından değil, maalesef bakırdan tikiblər yani. Onun için heykelini bile oğurçular alıplar, hurdacıya satıblar. Bakırı da alacak, hurdacı alır. Başka kim alacak? Evet, şimdi gururumuz olan dağlı kardeşlerimiz için güzel bir haberimiz var. Deyir ki, krizi fırsat bilen dağlılar Aldi ve Lidl'in önüne saldım çayıra Mevlam gayra marketleri zincirini açmaya karar verdiler. <laughs> Öyle değil mi? Öyle yani. Cemaat da görüp biz duyduğumuzu diyoruz. Evet, son haberimizde Kalbay Murat bugün buralarımızda yoktu herhalde. Güzel, hayırlı bir haberdi. Çalbay Murat'ın hiç yanmayan sobası bəhliyə bəhliyə bala doğurdu. İndi də ana bala canımızı ısıdırlar. Biri o yandadır, biri bu yanda.
Son reklamımız çox gözəldir. Sağ olun, salamat olun ortopedi. otuz illik sağ adamı səqət eləmə təcrübəsi ilə cəmaətimizin xidmətində. Uzman həkim Vədat can, sağ canınızı səqət eləyər də, eyləşdirər də. İşiniz qalıb Allaha. Xatadır ki, biri oradan qalxar deyər, vay ayağım ağrır. Vədat cebində kremi gəlsin, gəl, görün nə olubdur. iki yüz sənəlik metodlardan film çəkmədən, müayinə etmədən sizi tədavi eləyərlər. Depanaj yapılır, eyləşsəniz dua eləyin, eyləşməsəniz, səqət qalsanız bizi tanımırsınız.
Bir alkış.
İndi də spor xəbərlərimiz.
Evet. Ehl-i Beyt Camisi'nin spor takımının geneli Alqəmərli olduğu için Dağlılar dava açtılar. Zor durumda kalan yönetim dört tane dağlı sporcu transfer etmek zorunda kaldı. Ama maalesef ki bir tanesinin ilk maçta beli çıktı. Biri evde yatıp kalıp gelemiyor. Biri de sonunda interimden çağırdılar. Torbam yakasından düşüyor. Masa gelemiyor. Takımımız baktı ki Məkələn qarşısında yenilecek, döyüş çıxartdı, xırlıq elədi, mas ertələndi, qaldı tərs səfərə. Evet. Gene cami takımından ilgili bir haber. Cami takımının Anvers'teki maçına gitmek için ayarladıkları Hacı Fahrettin Emin otobüsü son anda aklından çıkıp Türkiye seferine çıkmıştı. Topçular yayan kaldı, yolda kaldığı için yayan olarak Mekeren'e gittiler ve sonra da Hacı Muharrem abinin kamyonun arkasında doluşup Mekeren'de maça devam ettiler. Şimdi gene aramızda bulunamayan Ahmet kardeşim için bir haber var. Cami takımında top koşturan ve emekli olmasını herkes dört gözden beklediği Ahmet Er son yaptığı röportajda daha yirmi sene daha top oynayacağını bildirdi. Evet. Şimdi cami takımının rejim yapmak isteyen kalecilerinden Haluk Ardantaş için güzel bir haberimiz var. Sabah A M P'den gelip koşar adımlarla sahaya koşan Haluk, kale dibinde yatınca takım yirmi sıfır maçı kaybetti. Allah hepimizin bayramını mübarek etsin. İnşallah hep beraber nice Nevruz bayramları Allah bizlere nasip etsin.
Navruz olur da Şehriyar Üstad hatırlanmaz mı? Üstad Şehriyar İran Azerbaycan'dan olup Azerbaycan'a ve milletine Ve kendi Şia mezhebine çok bağlı kalmış bir şairdir. Allah ruhunu şad etsin. Onun kendi milli kültürüne, kendi dinine olan bağlılığını en iyi anlatan şiirlerden birisi Heydər Baba'dır. Heydər Baba'dan birkaç tane mısra okumak isterim. Dikkatle dinleyip onun ruhundaki o güzel çalkantıların tılsımına vardığımızda bir kez daha anlayacak ki bizim milletimizin kültürü gerçekten büyük bir mirastır. Her bir zerresi kendi kültürü ve kendi diniyle harmoni olmuş bir milletin çocuklarıyız biz. Rahmetli Şəhriyar buyurur, deyir ki, Heydər Baba, ildırımlar çaxanda, seller sular şaqqıldayıb axanda, qızlar ona səhv bağlayıb baxanda, səlam olsun şövkətizə, elizə, mənim də bir adım gəlsin dilizə. Bayram yeli çardaqları yıxanda, Novruz gülü qar çiçəyi çıxanda, ağ buludlar köynəklərin sıxanda, bizdən də bir yad eləsən sağ olsun, dərdlərimiz qoy tikəlsin, dağ olsun. Heydər Baba gün dalıyı dağlasın, üzün gülsün, qulaqların ağlasın. Uşaqların bir dəstə gül bağlasın, yel əsəndə ver gətirsin bu yana, bəlkə mənim yatmış bəxtim o yana. Sən də ona. Heydər Baba sənin üzün ağ olsun, dörd bir yanın bulaq olsun, bağ olsun. Bizdən sonra sənin başın sağ olsun. Dünya qəzov qədər ölüm itimdir, dünya boyu oğulsuzdur, yetimdir. Heydər Baba yolum səndən keç oldu, ömrüm keçdi, gələnmədim, gec oldu. Heç bilmədim gözəllərin necə oldu. Bilməz idim döngələr var, dönüm var, itkinlik var, ayrılıq var, ölüm var. Heydər Baba yiğit əmək itirməz, ömür keçər, əfsus bərə bitirməz. Namərd olan ömrü başa yetirməz. Biz də vallah unutmarıq bizləri, görənməsək halal edin bizləri. Heydər Baba quru gölün qazları, gədiklərin sazaq çalan sazları, kənd kövşənin payızları, yazları, bir sinema pərdəsidir gözümdə, tək oturub seyr edərəm özümdə. Heydər Baba şeytan bizi azdırıb, məhəbbəti ürəklərdən qazdırıb, qara günün sərnəvişdən yazdırıb, salıb xalqı bir-birinin canına, barışığı bələşdirib qanına.
Deyir ki, Heydər baba, alçaqların köşk olsun, bizdən sonra qalanlara eşq olsun, keçmişlərin gələnlərə məşq olsun, övladımız məzhəbini danmasın, heç içi boş sözlərə aldanmasın. Aşıq deyər bir nazlı yar var imiş, eşqindən odlanıb yanar imiş. Bir sazlı sözlü şəhriyar var imiş, odlar sönüb onun odu sönməyib, fələk çönüb onun çarxı çönməyib.
Hani, hani anne demiştim ya, gidiyorsun ol uğurlarla, yalnız kalbimde bir yara, sanki gelmezsin bir daha. Gelesin ol, söz ver bana, sarılayım sana son defa. Gelesin ol mutlaka, öpeyim seni doya doya. Ben de sana demiştim ya, gidiyorum anne hak yoluna, İhtiyacım var dualarına, hakkını helal et anne bana. Dağları aşmam gerekse de anne, bekle beni anne, geleceğim. Yollar bitmek bilmese de anne, bekle beni anne, geleceğim. Belki bu son mektup olur anne, sana yazdığım gurbet elde. Belki bir cansız beden gelir, bakarsın öylece kavuşuruz. Cansız bedenim anne gelse bile, öp alnından anne, sarıl sıcak ellerin değsin soğuk dudaklarıma, öpeyim anne Elini. Gelirsen anne toprağıma, kalbimde derin yaralarla, hüzünlü sesin sarsın mekanımı. Gökler ağlasın anne sevgimize, yağmurlar yağsın üzerimize. Bu ayrılık türkümüz anne, ulaşsın dertli gönüllere.
Ha, şuluq eləmə də.